Size bir iyi bir kötü haberim var. Biraz fazla para harcayacaksınız ama hiç pişman olmayacaksınız. Sephora'dan favorilerimi anlatıyorum. Şunu alana kadar aldığım uygun fiyatlı ürünlerle altın alsaydım şu an zengindim. Sürekli allık alıp hiçbirini kendime yakıştıramıyordum ta ki bunu bulana kadar. Sonsuza kadar tek bir allık seçmem gerekse bunu seçerim. Fiyatını sonuna kadar hak ediyor. Yani bir suya bu kadar gönüllü bir şekilde para vermek isteyeceğimi düşünmezdim. Bu sadece bir makyaj sabitleme spreyi olamaz. Sihirli bir iksir bence bu. Makyajı sadece sabitlemekle kalmıyor. Çok aydınlık, çok parlak gösteriyor. Müthiş. Aslında Sephora çalışanın önerisi üzerine aldım. İlk kullandığımda kapatıcılığının hiç de yüksek olmadığını fark ettim. Biraz hayal kırıklığı olmuştu ama sonra günlük kullanımda muazzam olduğunu fark ettim. Göz çevresini çok sağlıklı gösteriyor, çizgilere dolmuyor. Daha uygun fiyatlı aynı performansta kapatıcılar var. Tekrar almayabilirim ama severek kullanıyorum. Şu renklerin feyzuşluğuna bakar mısınız? Tek bir far paletim olsun, çok iyi olsun diyorsanız bunu alabilirsiniz. Çok güzel. Pigmentasyonu gerçekten çok başarılı. Çok kolay dağıtılıyor. Kaliteli bir far paleti olduğu çok belli. Ve şöyle yakından göstereyim, renkleri çok güzel. E beğenmeyi de unutma.